Veli Yıldız canımız bu gizli tanıklığın ne ilk ne de son mağdurudur. Daha önce de başta Dersimli sanatçılar olmak üzere birçok hemşerimiz, insanımız bu gizli tanıklığın mağduru olmuşlardır. Hukukun, adaletin, demokrasinin, insan haklarının mumla arandığı bir ülkede bunların yerini, yani hukukun, demokrasinin, adaletin yerini bu gizli tanık denilen karanlık ve kirli odaklar almıştır. Dolayısıyla Veli Yıldız canımızın tutuklanması tamamen hukuksuz bir tutuklamadır. Keyfi bir hukukla tutuklamadır. Veli Yıldız canımızın tutuklanması tesadüf olduğunu düşünmüyorum. Kendisi Dersim'le özdeşleşmiş bir e, kişiliktir. E, diline, kültürüne, inancına sahip çıkılması konusunda ve doğanın doğasına sahip çıkılması konusunda hep ön saflarda yer almıştır. E, dolayısıyla e, bu canımız e, planlanmış, e, düşünülmüş ve hedef seçilmiştir. Bu hedef seçilme de işte kendisine biat etmeyen, kendisine e, biat etmeyen, e, boyun eğmeyen e, kişiliğinden dolayı doğasına, kültürüne, diline, inancına sahiplenmesinden dolayı da e, tekçi ve ırkçı zihniyetin e, hedefi olmuştur. Bu gizli e, tanık denilen karanlık ve kirli odakları, odaklardan üzülerek belirtmeliyim ki devlette bu odaklardan medet umar hale gelmiştir. Bunu asla e, kabul etmiyoruz. Biz Mersin Dersimliler Derneği olarak e, Veli Yıldız hukuksuz bir şekilde gözaltına alınan, daha sonra da tutuklanan Veli, Veli Yıldız canımızın tutuklanmasını kabul etmiyoruz ve kınıyoruz. E, derhal e, serbest bırakılmalıdır e, diyoruz. Bu e, konudaki e, mücadelemizi de sürdüreceğimizi e, belirtmek isterim.